Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Adopt Me oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Sizlerle beraber çok heyecanlıydım. Yani pet, eğer ve ne son kişiye abone olursa petlerimden birisini vereceğim size. O zaman başlayalım oyunumuza. Petlerimden size bunları da verebilirim. İki tane pet var. Bu arada bu bir tane daha pet var. Okul petiymiş. Bilmiyorum ama petimi o zaman devam edelim biz. Merhaba diyelim şuna. Merhaba yazalım. Allah. <laughs> Çıkmaz. Merhaba. Gönder. Merhaba. Biz kaçalım önce. Şimdi ben şu petimi çok sevdim. Bu çok tatlı bir pet. Ben ona şapka koydum. Siz de onun üstüne tıklayarak yemek falan verebiliyorsunuz. Böyle bir şekilde. O zaman ip falan yazıyor. Ben çok da okuyamıyorum. Çünkü ben böyle bir tane şeyleri okuyamıyorum yani. Boş verin. <laughs> Diyemiyorum, ne diyeceğim bilmiyorum ya. Ama abi arkadaşa ben şey vermişim. Scooby-Doo'nun şeyi vermişim. Karavanını. Bir de petlerim var. O pet var. Allah çarptık. Allah. Böyle değişin. Petimi de alayım. Gel buraya. Petimi geri alalım. Ve geri bisikletimizi alıp gidelim. Gezelim biraz. Değil mi canım? Ne istiyorsa ben onu yapıyorum. Zaten biraz param harcadım. Benim biraz karakterim çok değişti. Gösterebilirim sizlerle beraber. O zaman şuraya bakalım. Bekleyin bekleyin. <laughs> Neredeydi? Ben yapmıştım. Bunu ben yapmıştım. Şeytan vardı. <laughs> Allah küçük oldum. Bu çok kötüymüş ya. Şeytan kullanın bence. Çok güzel o. Onun ayakları çok güzel. O yüzden ben erkekler bana istek atınca ben hiç sevmiyorum vallahi. O zaman petimizi çıkar. Aa, Scooby-Doo'mu vermişim bir de. <laughs> Boş boş. Gel hop hop hop. Ben zıplayayım. <laughs> Pet alabileceğim miyim bakalım. Çünkü benim biraz çok param var. Çok değil de biraz diyeyim.
O zaman seni bir yerlere gezdireceğim. Evet, dıştan oynayayım. Tamam, şimdi dıştan. Burada diyordu ki TikTok'tan Yağmur Öztoprak yazıp ben yani TikTok bilen. Orada ben çıkarım zaten, beni de oradan takip edebilirsiniz. Böyle atmayın diyor çocuğa. O zaman buradan geçin diyor. <laughs> Yani böyle işaret gösteriyor. Ben şeytan çok seviyorum. Şeytan en güzel şeyim. Karakterim <laughs> bilemedim bütün. <laughs> Neyse nereye gidelim? Drop pet'e bastığımızda bırakıyoruz. O yüzden kaybolmasın diye ben çok kucağıma katıyorum. O geceleri bazı günler uykusu geliyor bana, onu böyle uykusu için böyle gece falan çıkıyor. Ona tıkladıktan sonra orada bize oklar gösteriyor. Oklarla gidebilirsiniz. Böyle deneyerek. Exit home yazıyor. Oradan da dışarıya çıkıyorsunuz. Biraz seni banyo yapalım. Banyo yapalım diyorum. Önce bir banyo yapalım. Seninle beraber. Yoğu yağa bastığında ikimiz yapıyoruz. O zaman da yaptık. Birazcık 2 dakikalık yapması gerek. Bu arada benim bir tane köpek petim uçabiliyor, hatta dev kadar oluyor. Ve kardeşim benim işlerim var, ne olursun ve bana şey atma. Aa, benim tipimin aynısı. Ama normalde benim karakterimin tipi aynısı. Şu benim karakterimin tipi. Şuradaki. Saçı da var ondan. Saçı da var. Şu üstü var mıdır? Onu göremiyorum. Bakın. Yemek istiyor. Gösteriyorum. Acep diyorum. Okey diyorum. Acep diyorum. Uykusu geldi. Önce bir yemek veriyoruz. Bakın. Bakın zaten böyle ok işareti gösteriyor. Zaten merak etmeyin. O oklardan takip ediyorsunuz. Bazı günleri de kasabilir. Mehmet Öztoprak diyerek YouTube'dan ona da abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum o zaman da. O benim abim normalde. O zaman devam edelim.
Valla. Çok mutluyum bugün çünkü yeni kanal açtım. Kanal. Biraz 1 liralık şey alıyorum. 1 lira. 1 lira yani. 1 liracık alıyorum. Çünkü param harcanıyor. Bir keresinde pet almıştım. Param sıfır oldu. Pizza istiyorum. Bu diyorum. Şimdi bunu şey yapıyorum. Trick. Hayır. Free. Get now. Yere basıyorum. İşte bunlarla şapkayı çıkartıp şey yapabilirsiniz böyle bir şey. Ben o yüzden petimin şapkasını çok hoşlandım. Çok güzel oldu bir de. O zaman bir de get no, no get <laughs> Bicuk. Bicuk da zaten değil. Normalde küçük olduğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? Şeyi kucağınıza alamıyorsunuz. Ya babaymış. Allah göster ama. Ne oyundan çıkamam. O zaman gidelim. Kedim de var. Hatta bu çok eskiden çıkmıştı. <laughs> Benim çok heyecanlı bir gün. Allah. Fet. Şimdi ona burger attım. Al ye. Num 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 num. Aferin. Oradaki şey dolduğunda ben ne olacağını bilmiyorum. O yüzden de öyle yapabilmiyorum. <laughs> Ne diyeceğim? <laughs> Boş. Şimdi bak. Şimdi ne istiyorsun? Uyku zamanıymış. Sana hemen uyku yapalım. Eve gidiyoruz. Uy, uy. Hopla, hopla, hopla. Ay yanlış yere gittim. Araba orada, bisiklet var. Ne istiyormuş? Banyo yapacak. Önce banyo yapalım, sonra uyku zamanı yapalım, olur mu? Olur bence. Geldik evimize. Allah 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 Allah, kıza çarpıyordum. Allah! Aa! Ben çok da bisiklet süremiyorum. O yüzden gel bakayım kurbağacık. Tıp tıp. Ben atlayayım. Tıp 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 tıp. Hoppala cuppala hoppala cuppala. Allah. Gidelim. Önce seni bir banyo yaptıralım. Gidelim. Yap banyonu, yap banyonu. Oo. Bu arada ben bunları görmedim. Video.
Bakalım kucağıma sen. Şimdi uyuma var. Hadi bakalım. Hadi yarın gideriz, sana kitap okuturuz. Yani okulu gezdireceğiz. Ben de uyuyayım orada. Ben biraz alışayım. Kusura bakmayın. İşte onu oynamaya. Çok alışayım. Biraz alışayım. Hadi uyan artık. Uyandı. Şimdi seninle işimiz yok artık. Allah. Şimdi bunu hadi bakalım, şimdi seni okulu gezdirip artık sana veda diyelim. Diğer petlerimle de uğraşacağım ben. Yani şu da bir peti. O da bizi takip ediyor. Yani o ne peti bilmiyorum ama o kurbağa peti. Yani ben onu yanlışlıkla aldım. Param yok sandım. Zaten aynıydı para. O yüzden de sıfıra dönüştü param. Çok üzülmüştüm. Üzülmedim de. Aman yaparım diye öyle bir şey yaptım. Oluştu param. Ama normalde benim param çoktu. Ben 2000 falan. Aa, para kazandırıyorum. Şükür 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 şükür. Ben suya gitmek istemiyorum. Çünkü bir keresinde gitmiştim. Orada kalmıştım. Baga girmiştim. Baga girmemiştim de. Burası verecek. Allah belanı. <gasps> Kurbağa verdiysen ben ne alacağım? Oha, bana ne vereceksin? Dilenci. Ben çünkü dilenci olurum. Çünkü ya belki kurbağamı verebilirim. O yüzden dilenci diyeceğim her şey. Pet vermezse dilenci vereceğim. Yani çok petleri çok seviyorum da. Bazı kişiler, bazı kişi vermiyor pet. Hiç. Bir keresinde bir tane adam bana şu peti vermişti. Çok mutlu olmuştum. Vay ya. Benim en mutlu gün. Bekle, kendimize basıp wink, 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 wink. Gezdirelim gezdirelim, ondan sonra sana veda edelim, değil mi? <laughs> Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Gidelim gidelim artık, sıkıl sıkıl. Seninle vedalaşmak istiyorum ya. Hadi hadi. Ah, tamam, şimdi seninle vedalaşmayacağım. Birazcık seninle yapacağım. Çok tatlıymış. Evet. <laughs> Allah, okey. Allah. Allah. <laughs> Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Evet. Çıkalım şuradan. Çık. Allah. Allah. Kastı sanım var ya. Bunda yemek istiyor. Onu tıkladığınızda zaten ok işareti gösteriyor. Siz anlamaz. Az önce göstermiştim size. Bir şey almıştık. Her zaman bununla vedalaşmayacağım. Çünkü bak ne diyor ki burada. Benim buradaki pet falanları atmayın diyor. Ben atacağım. Hazır mısın? Pet git bakalım. Aha gitmedi. Aa! Ya ben düştüm. Gelme gelme gelme. Gel. Heh. Heh. Gel buraya. Kastı. Kastı kastı. Kastı. Gel buraya. Kastı. Ben de hiçbir şey istemiyorum. Kedimize yedelim. Bu kedileri çok severim. Köpekleri en çok köpekleri severim. Köpek köpek köpek. Köpek köpek köpek. Köpek köpek. Hoppala artık vedalaşalım. Eğer daha fazla video istiyorsanız TikTok'tan beni TikTok'a bilen takip etsin. Bir de YouTube'dan abone olabilir. Görüşmek üzere. Bay bay.